Ya ne oldu ya, düştük.
Bilmiyorum, sihiri ben bozmadım.
Ne sihri?
Sihirle seksek oynuyorduk ya.
Ne ne ne? Sihirli seksek mi? <laughs> Yazık sana, sihirleri mi bozuldu? <laughs>
Sihirlerim olmasa bile sinirlerim bozuldu.
Zeytin iyi misin, peri misin? Yani kendini peri falan mı sanıyorsun?
Ya ne oluyor ki şimdi? Efecan benim peri olduğumu biliyor. Nasıl unutabilir ki?
Belki de peri yasaları değişmiştir.
Baba sen burada mıydın?
Baba.
Ne var? Tıraş oluyorum.
Baba böyle pat diye girdik ama abim eşyalarını topluyor.
Ne?
Abim evden ayrılacakmış.
Yetti artık ama yani. Dün geceki konuyu bir daha mı açmak istiyorsun ha? Açalım o halde.
Baba konu hiç kapanmamıştı ki. Ben sabah gideceğim dedim ve sabah gidiyorum.
Terbiyesiz, saygısız, fikirsiz adam. Sen bana meydan mı okuyorsun?
Evet baba, aynen öyle.
Şuna bak. Yalnız yaşayacakmış da, hayatını yaşayacakmış da sen daha haftada elli lirayı idare etmeyi bilemiyorsun. Nasıl ev tutacaksın, nasıl kira ödeyeceksin, nasıl elektrik parası, su parası, efendime söyleyeyim hava gazı parası ödeyeceksin. Şuna bak.
Evet.
Ha, bir de olur olmaz sihirler yapıyorum diye bana kızar. Ayol bir kafeyi bile temizlemekten aciz. Periliçe bunu nasıl sıfırlamadı anlamıyorum.
Çünkü anneciğim yaptığım sihrin hiç kimseye bir zararı yok. Ayrıca sihirle de olsa sihirsiz de olsa bu kafe temizlenecek. Hem bu Zeyno'nun işi. Kızcağız bütün gün ayakta durup çalışıp yoruluyor. Ne var yani? Ona yardım olsun diye yaptım işte, temizledim kafeyi.
Ayol sen beni nereden, nasıl duydun?
Şöyle anneciğim, sen nasıl ki her sabah yataktan kalktığın gibi sihirli aynanın karşısına geçip beni ve ailemi izliyorsan, ben de bugün aynı öyle yaptım.
Oh faka bastın, ne haber? Sanki dünyada tek akıllı sensin. Bak boynuz nasıl da kulağa geçiyor. Ha.
Sus şimdi dilini koparmayayım senin.
Oh olsun sana.
Daha evden çıkmamışsındır diye şöyle bir bakayım dedim. Ama arkandan ne kızılca kıyametler kopuyor haberin olsun.
Nasıl yani? Ben evden çıkarken her şey normaldi.
Sen öyle san canım. <laughs> Oğlun yuvadan uçmaya çalışıyor. Söyledim sana, haberin olsun, dikkat et. Hadi ben kendimi sihirliyorum hayatım. Ne yaparsan yap, beni duyamayacaksın ve izleyemeyeceksin. Boynuz kulağı işte buraya kadar yakalar ama geçemez.
Seni duyup görmemi engellesem bile senin beni duyup göreceğine eminim anne. Önce ben bir ailemle ilgileneyim, bu konuyu sonra seninle konuşacağız.
Hah, çok da umurumdaydı. Ah.
Ha sen tabii şimdi laptop için internette bağlatırsın değil mi? Acaba hangi laptop için? Ha?
Baba sen onu bana vermiştin.
Bak.
Ya abi.
Bırak diyorum. Bırak. Benim bu.
Baba, ister inan ister inanma. Ben gayet bu evden ayrılıyorum.
Blöf, blöf bu blöf. <laughs> Heh, hadi bakalım.
Abi ciddi misin sen? Ne yapıyorsun ya?
Tabii ki ciddiyim. Ayrıca bunun tek sebebini de söyleyeyim ben sana baba. Dün gece ve her gece benim saat limitimin akşam on iki olması. O yüzden ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak. Çilek çekil.
Ya bir dur. Ya abi acele etme.
Ceren karışma, karışma.
Sakinleş biraz.
Ceren.
Abi lütfen. Allah Allah.
Çekil bakayım.
Ay ya Rabbim koş.
Gel buraya gel. Kaçma kaçma.
Ay Çilek ya.
Sen daha odanın düzenini kuramıyorsun da hayatını nasıl düzenleyeceksin ha? Nasıl düzenleyeceksin? Bir dakika. Hem söyle bakayım. Sen nereye doğru gidiyorsun?
Orası seni ilgilendirmez baba. Artık yirmi yaşındayım bak bir daha söylüyorum yirmi.
Yahu sen başka cümle bilmez misin? yirmi yaşındayım, yirmi yaşındayım. Temcit pilavı gibi aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Yani yirmi yaşında olduğunda özgürlük senin mi oldu? Dışarısının sana zararı dokunmayacak mı? Ya her şeyi istediğini, her şeyi dışarıda mı yapacaksın? Böyle mi sanıyorsun?
Evet baba, aynen öyle sanıyorum.
Of! Zaman geri aksın.
Ben bir babayım ya. Ben iskele babası mıyım yani?
Geldin mi Betüş'cüğüm? Seni bekliyordum.
Ay Perihan teyze çok zor durumdayım.
Gördüm Betüş'cüğüm, her şeyi gördüm. Hatta Sadık'la Cem niye bu hale geldi diye merak edip dün gece olup biteni de seyrettim.
Ay bu duruma sihirle müdahale etmemek için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama artık yapacak bir şeyim kalmadı.
Ah, her şeyin farkındayım Betüş'cüğüm. Baba oğul arasında denge kurabilmek için ne kadar çaba sarf ettiğini, ne kadar yorulduğunun farkındayım kızım.
Perihan teyze, ya sihir yapıp çocukların babalarıyla aralarının düzelmesini sağlayacağım... ya da... ya da Cem'in evden çekip gitmesine sessiz kalacağım. Yani aslında bu sihri yapamamamın sebebi onların birbirlerinden öğrenecek çok şeylerin olması değil mi?
Evet Betüş'cüğüm, Cem e, bu yaşında yaşadıklarıyla, özgür iradesiyle şekil bulacak. Sadık da öyle. Buna ne sen ne ben hiçbirimiz müdahale edemeyiz yavrum.
Ay ben ne yapacağım peki şimdi ya? Bir şey unuttum deyip eve geri de dönemem. Çıkalı çok oldu.
Akışa bırak hayatım, akışa bırak. Zamanla göreceksin, her şey hali yola girecek. Biliyorum çok zor olacak ama inan bana. Cem'le Sadık'ın durumunu yaşayan o kadar çok baba oğul var ki. Betüş, Sadık bir yere telefon açıyor. Sakın seni arıyor olmasın.
Ay sanırım, sanırım beni arıyor. Hadi ben gidiyorum Perihan teyze, hoşça kal.
Efendim?
Ha, Betüş benim.
Ee, ne, ne oldu Sadıkçığım? Bir şey mi var canım?
Ya bir şey mi oldu, bir şey mi oldu? O, oğlun kapıyı çekip çıktı gitti.
Aa, neden? Ne oldu?
E burama kadar geldi ya. Ya eve yok eve çıkmak istiyorum. Yok ya ayrı ev tutacağım. Yok yalnız yaşamak istiyorum. Ya bir de utanmasak Paşazade'ye ev tutacağız. Yapma oğlum, etme oğlum dedim.
Evet anne, delirtti babamı.
Ya terbiyesiz ya. Bir de hala iş bulacağım, ev bulacağım, dönmeyeceğim diyor.
Hayır, yemek yapmayı bilmez, ütü yapmayı bilmez, temizlik yapmayı bilmez. Nasıl yaşayacak tek başına bekar evde?
Bir dakika, bir dakika sakin olur musunuz lütfen? Nereye gideceğimi biliyor musunuz?
Vallahi sen telefonla ara sor, tamam, ben burnumu falan düşüremem artık Betüş. Oğlum dedim yapma etme, gel evinde otur. İstediğin arkadaşın gelip çıksın kalsın dedim. Ya ben alttan aldıkça tepeme çıktı ya.
Anne, bence kesin bir arkadaşına gitmiştir.
Anne, sakın sen arama. Bakalım ne kadar kendi başına yaşayabilecek.
Tamam, siz şimdi sakin olun. Tamam mı? Ben ben Cem'i arayacağım, konuşacağım onunla.
Yalnız bak, bu konuyu kapatmadıkça benimle asla konuşmasın, tamam mı? Yok eve çıkacakmış, yok bilmem neymiş, yok part time iş tutacakmışmış da bilmem neymiş yani. E tabii iki sene uzatacak okulunu. Ha tabii yani ayrı eve çıkmak istemesinin nedeni yalnız kalmak için değil tabii. Kız arkadaşlarıyla beraber olmak için. Sanki ben anlamıyorum bunu.
Ya Sadıkçığım lütfen bir sakin olur musunuz? Ben konuşacağım, size de haber vereceğim, tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Tamam, haberleşiriz. Hoşça kal.
Evet. Buyurun Toprak Hanım, geçin oraya. Ah. Sadık enişten gelmemiş. Hayırdır?
Rahat mısın babacığım?
Ha.
Sadık Bey, şu biraz soğusun da hemen için bunu, çok iyi gelecek size.
Ha. O, ne var onun içinde?
Melisa çayı sakinleştirir.
Ama ben çok sakinim.
Bize de iyi gelir mi?
Size ne oluyor be?
E, herhalde biz de abime sinir olduk Firuze abla.
Yani aslında ben çok sinir olmadım. Hatta üzüldüm bile.
Ben çok sinir oldum şahsen.
Oldu. Size de birer bardak yaparım, size de iyi gelir. Yalnız Sadık Bey, rica etsem artık şu telefona cevap verir misiniz? Hiç durmadan çalıyor.
Telefonum çalıyor. Benim telefonum çalıyor. Allah Allah, ben de kafamda ziller çalıyor diye algılıyorum. Ne olursun bak, kimseyle konuşacak halim yok. Şimdi o Faruk Bey falandır, tepeme attırır, kırarım kalbini. Onun için. Heh.
Yavuz yazıyor Sadık Bey.
Aa, o zaman konuşurum ben. Heh.
Ha, alo Yavuz.
Bacanak ne haber? E hani gelecektin ofise bugün?
Vallahi canım hiç gelmek istemiyor. Canım çok sıkkın.
Ha, sesinden belli zaten. Nedir durum?
Şudur. Oğlum benim baskım ve kurallarım altında yaşayamazmış. Bir sürü söv, say, laf et, ondan sonra çek kapıyı çık git. Yani gözümden sakına sakına onu büyütüyorum. Ondan sonra sen de ne biçim babasın gibi bir laf edip gidiyor ya.
Ne diyorsun sen ya? Nereye gitti Cem?
Vallahi bilmiyorum. Ya Yavuz, bir arasana. Ya, yalnız benim istediğimi bilmesin, tamam mı? Yani nereye gittiğini bilmek istiyorum doğal olarak.
Tamam, sen şimdi kapat, ben ararım onu. Zaten bugün ofiste fazla işim de yok. Giderim, bulurum onu, konuşurum. Hadi sıkma canını.
Sağ ol Yavuzcuğum ya, sağ ol. Vallahi sen baba yarısısın biliyor musun? Ama ben senden haber bekliyorum. Hoşça kal. Yok yok. Ben, ben gidiyorum Betüş'e. Ya bu, bu, bu afaganlar basıyor bana bu evde. Bu basıyor. Gidiyorum ben.
Bay bay baba.
Bir arayalım bakalım. Kapalı.
Ne yapmış gene bu Cem abi? Niye üzüyor Sadık eniştemi?
Vallahi büyük konuşmak istemiyorum Toprak Hanım. Sen de büyüyünce göreceğiz bakalım sen neler yapacaksın.
Ben seni üzmem baba.
Öyle mi? Canımsın sen benim. Bir mesaj atalım bari. Oğlum neredesin? Merak ettik, acilen ara. İnşallah geri döner.
Ya nerede kaldın ya? Nereye gittin?
Perihan teyzeye kadar gittim. Ama sana nasıl söyleyeyim? Artık peri olduğumu bilmiyorsun.
Ya bir şey sordum.
Hiç sokakta başka oynayan çocuk var mı diye ona baktım.
E biz oynuyoruz ya zaten. Benden sıkılıyor musun yoksa?
Artık sihirli oyunlar oynayamayacağız. Eğer sen peri olduğumu açıklarsam cezası çok büyük olacakmış. E sihirsizle oynayacağız ki biz.
E bir şey soruyorum, cevap vermiyorsun.
Ya sıkılmıyorum.
İyi o zaman evcilik oynuyorum.
Tamam.
Dur ben bir oyuncaklarımı getireyim.
Umarım kurallara itaat eder, Efecan'la bir daha asla sihirli seksek oynamazsın.
Üf baba, sen yine buralarda mısın?
Nerede olursam olayım, gözüm hep üstünde olacak.
Alp'i eşyalarını bıraktı, emlakçılarla görüştü, kendine iş aradı. Şimdi nereye gidiyor? Ah, buraya geliyor. Cem,
Ya, babamla çok feci kapıştık.
haberim var hayatım.
Betüş, ben geceleri burada çalışırsam bana haftada iki yüz elli lira verebilir misin?
Kendi evinde yaşaman için mi?
Betüş, artık ben yirmi yaşında olduğum gibi bir de erkeğim. Babamın bana bu kadar sınırlar çizmesi gururuma dokunuyor, sinirimi bozuyor.
Cem, gel biraz konuşalım oğlum. Ha, hadi otur. Canım benim. Baban seni korumaya çalışıyor. İyiliğini düşünüyor. Yani gece o geç saatlerde dışarıda başına bir şey gelmesinden korkuyor.
İyi de ben kendimi korumaktan aciz miyim?
Hayatım, bizim sana güvenimiz sonsuz. Sorun sende değil ki. Dışarıdaki hayatta. Cem bak okuyoruz oğlum gazetelerde. Senin yaşında değil, kırk elli yaşında insanların başlarına neler geliyor.
O zaman siz de dışarı çıkmayın.
Hayat tecrübeyle kazanılan bir şey.
E o zaman bırakın ben de tecrübe kazanayım.
Evet ama tecrübe de yıllarla edinilen bir şey. Bizim zaaflarımızla, duygularımızla başa çıkmamız senden çok daha kolay. Yani birilerinin seni kandırmasındansa bizleri kandırması çok daha zor, öyle değil mi?
Beni alkole alıştırırlar, uyuşturucu kullanırım. Ya bu mu korkunuz? Dünyada en nefret ettiğim iki şey alkol ve uyuşturucu. Asla kanmam, ya kandırılmam.
Oğlum, asla asla deme. O kötü alışkanlıkları edinen insanların hepsi başında asla diyorlardı. Asla yapmayız diyorlardı. Ama yani değişik duygular yaşıyorsun Cem. Nasıl anlatılır bilmiyorum ki. Yani baban değilim oğlum. Nasıl açıklayacağımı bilemiyorum ama yani senin yaşında çocukların başka zaafları da oluyor. Mesela Ece ile kavga ediyorsun. Sonra çıkıp gidip Tuğçe ile barışıyorsun. Ne bileyim ben, onu kıskandırmak için başka kızlarla çıkıyorsun. Üzülüyorsun. Değişik ortamlara girip çıkıyorsun. Ağlıyorsun. İşte, işte tam o sırada yani sen çok zayıfken o kötü şeylerin hepsi bir paket halinde sana sunulduğunda hayır diyemeyebilirsin Cem.
Betüş, ya ben aptal değilim. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Yani neyse konumuza dönelim. Bana burada iş verecek misin?
Bu mu yani? Bu kadar kesin mi?
Evet Betüş, bu kadar kesin.
Peki, o zaman bir şartım var.
Betüş bari sen şart koşma bana.
Bak canım, kendi evine çıkmak için para biriktireceksin ve o parayı biriktirene kadar da bizimle kalacaksın. Anlaştık mı?
Tamam ama haftada iki yüz elli.
Oğlum olduğun ve bizimle kalmanı istediğim için.
Ama o zaman ben çalışmaya başlamıyorum. Çünkü eninde sonunda gideceğim.
Gitmek istiyorsan gideceksin. Seni tutamam. Zaten sana başka hiçbir yerde bu parayı vermezler. Oğlum, haftada yüz lirayla ailesini geçindiren insanlar var bu ülkede.
Evet, ya orası doğru.
Eşyaların nerede senin?
Alp'e bıraktım.
Tamam, şimdi gidip hemen alıyorsun.
Bugün orada kalsam?
Olmaz. Bugün saat altıda işe başlıyorsun. Bak canım, gündüzleri okula gideceğin için geceleri kafede çalışacaksın. Sonra iş bitince de tıpış tıpış eve geleceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık, eve geleceğim ama şunu söyleyeyim. Babamla yüz göz olmam.
Sen orasını bana bırak.
Çok teşekkürler Betüş.